حالة حبي معاك واخداني وصعب انها تتكرر تاني، وبعيشها لو انت بعيد أو قدامي.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şu anda gülmeme challenge yapacağız. Gülmemek için 3 hakkımız var. 3 kere gülersek ölüyoruz ve video bitiyor. Hadi o zaman başlayalım. Aynı ses değil mi? Bu arada komik değil. Köpek sahibini seviyor demek yani. <laughs> Bir kere güldüm.
Valorant oynayayım dedim.
İki hakkım kaldı.
Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kalktı.
<laughs> Arkadaşlar iki hakkım kaldı. Asıl kısım. Ne oluyor? Kedi sadece bakıyor. Ayakta kalkmış sadece. Ne oldu?
Anne.
<laughs> Ya.
Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Ya bir hakkım kaldı arkadaşlar. Bir dakika oluyor. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim arkadaşlar. Gülmeyeceğim. Bu arada biber, ay limon yiyeceğim. Sonunda. <laughs> Arkadaşlar ya. Az önce de güldüm. 3 bitti. Ama video çok kısa oldu, o yüzden devam edelim. Ne oluyor şimdi?
Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Bu ne amına?
Bu arada YouTube'da izliyorum, o yüzden.
Bu ne amına? Bu ne amına? Ha?
Bu ne amına? Kurak zamanlar geride kaldı. Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar.
Hı.
Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karadayım. Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü.
Ne oldu yani?
Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor. Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman.
Peki ne için? O insan neden balık diyorsun ya?
7 seccadeli kalan diyor. Şimdi tek başınayken
Arkadaşlar ben montaj yapamadığım için şimdi bir şey diyeceğim. Ben limon yediğimi belki bir sonraki video ve hemen sonraki videomdan gösteririm eğer ekleyemezsem. Yani göstereceğim yani. Yine de yiyeceğim.
Mehmet.
Göreceğiniz.
Mehmet.
Yalayacağım ama yemek yok.
Çakmağı nereye koydun?
Alerjim var yoksa.
O kadar içme dedim Mehmet.
Ha. Ve 10 dakika olsun. Kaç dakikaymış bu? 8 dakika.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını
Bir gözyaşım geçersin enleri.
Galiba bu BTS denilen şeyler.
Oğlum
Galiba bu BTS denilen şeylerdi. BTS denen adamlar yani.
Vurdum vurdum saymadım.
Neye vurdun?
Yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım.
Neye vurdun kardeşim? Neye vurdun?
Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım.
Neye vurdun anlamadım ki.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik amı.
<laughs> Şu son kısım komikti.
Bakışmıyor mu?
Ne oluyor yani? Polisi gösteriyor. Polisi nasıl oluyor?
Polis geliyor.
<laughs> Şuraya bakın ya.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok mu, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara falan. Uçuyor yıldızların yıktı zelbaya. Harmanı, baba nerede?
Yuh ama.
Gördüğüm bu paket.
Yuh ama yani.
Ne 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 ne.
Koyuda ne yaptınız kardeşim?
Anne. Sana kız buldum.
Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
<laughs> Arkadaşlar ama ismini unuttum neyse. Hizmetçilik yaptırıyor buna ya. Yazık ya. O da bir robot yani. <laughs> Adamın hali komik.
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki
Ya günah günah, namaz kılıyor adam arkadaşlar ya. Ayıp ya. Günah yani, günah. Arkadaşlar şunlara bakın. Neyse. Abone olmayı. Bir saniye. Abone olmayı. Like atmayı. Kanalıma abone olmayı. Bu arada Hafriyat kanalıma da abone olun. Kanalıma abone olmayı. Bu arada şu kanala da abone olun. Bu kanala abone olmayı. Sonra bu kanala da abone olmayı unutmayın. Bakın bilgisayarımı yaptıracağım. Bilgisayarımı yaptıracağım. Zamanla 62 abone olduk. Ay 92 abone olduk. Size teşekkür ediyorum. 2 videom daha olacak birazdan. Yani 70 videom olacak. Hadi size teşekkür ediyorum. Like atın, abone olun. Bye bye. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Bazen YouTube kendisi kapatıyor yorumları. O yüzden yazamıyorsunuz. Bay bay. Arkadaşlar evde limon bulamadım. İnanmıyorsanız göstereyim. Yok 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 yok. Yok yok. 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 Bakın yok. Normalde hep burada olur. Ama kalmamış. Ben de Hiç sevmiyorum. Bundan yiyeceğim. Şöyle. Hı. Hı. Atalım şimdi bunu. Hı. Bir saniye, atamadım. Olmadı. Sihirli annem olmadı. Atalım o zaman bunu. Hı. Gene olmadı arkadaşlar. Buraya atalım. Hı. Gene olmadı. Arkadaşlar sihirli annem çalışmadı da birazdan çağıracağım. Hı. Allah, yanlış yere geldi. Buraya. Tamam. Hı. Heh, sihirli annem bu sefer oldu. Hadi bakalım. Yemek yapıyoruz arkadaşlar. Hiç sevmediğim bir şey yiyeceğim. Hı. Hı. De. İlk önce böyle. Bakın şimdi. Hı. Bu kadar. Bir saniye, ben elimi yıkıp geleyim. Biraz pislendi de. Ve kestim. Bir parça daha. Bum. Bakın. İki parça da yiyeceğim. Bakın. Birinci parçam. Hiç sevmiyorum. Ekşi. Arkadaşlar ekşi. Hatta benim bu kuzenim videoyu izler. Sorarız ona yarın. Yazarım ben ona mesajdan. Arkadaşlar çok kötü. Bir de içi dolu. Trop dolu. Arkadaşlar bunları da yiyeyim madem. Şimdi keseceğiz. Hı.
Arkadaşlar bunları da yiyeceğim. Size söz verdim. Kesiyorum ortadan. İki. İçini yemeyeceğim. İçine hiç sevmiyorum. Tohumu sevmiyorum. O yüzden içi yasak. İçini dememiştim zaten. İçini çıkarmak diye bir şey vardı. Vardı. Ama yedim sonuçta. Yiyorum. Yiyorum. Yedim mi yedim yani arkadaşlar yani. Ayıp yapmayın yani şimdi. Şimdi ayıp yapmayın yani burada da. O kadar abiniz mi yani? <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Şimdi bunları küçülteceğim ben. Şunu da böyle küçült. Kesiyoruz. Bakın. Burayı yemeyeceğiz. Sap burası. Çok kötü yani. Arkadaşlar. Ben su alayım da kusmayayım. Bakın kalmadı. Kesmediğim ortaya çıksın. Hareket ediyorum o yüzden. Hareket ediyorum ki kesersem şey yani nasıl desem yani hareket etmemde bir gariplik olur. Atıyorum. <laughs> Ağzımda düştü. Çok kötü. Sulu bir de. Suyunu çıkaracağım. Yok. Boş.
Bende yalan yok arkadaşlar. Ama ekşi. Bakın suyum da burada. Bak su da hareket ediyor yani. Kesmedim. Durdurmadım, bir şey yapmadım yani. Video 16 dakika olacak ya. Daha iyi. İğrenç. Arkadaşlar ben biber hiç sevmiyorum. Annemin sesleri geliyor. Limon bulamadım. Limon olsaydı daha iyiydi. Limon bulamadım. Yani limon en azından daha çok seviyorum. Şöyle az da oturayım ya. Limonu daha çok seviyorum ama biber hiç sevmiyorum. Limon yaktın beni limon. Arkadaşlar ya. Ama güldüm ama. Ben hak ettim. Güldüm. Adı üstünde gülmeme challenge. Gülmeme challenge yani. 3 hakkımız vardı. 3 hakkım da gitti. Arkadaşlar bilgisayarımı yaptıracağım. Lütfen bana para verin. Para lazım, 850 lira. Lazım. Çok lazım. Lazım arkadaşlar. Yani daha dayanamıyorum. Bana bilgisayarı yaptırın. Tüm biberleri dizdim. Bir tanesi içeri düştü. Sen. Ha. Sinir oluyorum içeri düşünce. Arkadaşlar ya. Neden biber dedim veya limon dedim? Limon olmayacağını tahmin etmeliydim.
Arkadaşlar yorum bak, yorum yorum. Adamım ben adam. Aha, ağzımda. Siz de gördünüz yani. Ağzıma atıyorum, al. Al. Ah. Yani inanmıyorsanız inanmayın. Ben atıyorum. Ha, bu arada like atın, unutmadım. Nimet yani Allah'ın yaratması çok iyi. Allah yarattı. Ama tadı kötü. Tadı kötü. Diğer her şey iyi. <laughs> Son parçam. Bu arada burayı yemeyeceğim. Niye mi? Bu arada 18 dakika oluyor. 19. Burayı yemeyeceğim çünkü burası sapı. Sap. Bir saniye, şurayı çıkartacağım. Sapını çıkartacağım. Arkadaşlar bitti. Bu kadar. Elhamdülillah. Arkadaşlar like unutmayalım. Abone unutmayalım. Yorumlar kapalı olacak biliyorum. Yorum unutmayalım. Like like like. Abone abone abone. Kalp kalp kalp. Kalp. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bu da siz. Bu arada yeni bot paketi geliyor, haberiniz olsun. 20 dakika olacak video. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone oluyoruz. Like atıyoruz. Sonra yorum bırakıyoruz. Bu arada like işaretine basınca rengarenk oluyor. İsterseniz gösteririm. Göstereyim hatta. Bir saniye. Arkadaşlar göstereyim. Mesela şu videoma gireyim. Bakın like atmayı unutmuşum. Bakın rengarenk oldu.
Evet, sabah attığım videoda göstermiştim bu.
İnanmayanlar var. Bakın inanmayanlar var. Rengarenk oluyor. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz işte. Anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Görüyoruz, görüyoruz, görüyoruz. Buyurun. Bak. Oldu. Rengarenk oluyor ya. Ama abone olmazsanız olmuyor. Söyleyeyim. Abone olmazsanız olmuyor. Ben halbuki aboneyim. Aboneyim. Neyse. Like atın, abone olun. Bir de yorum bırakın. Bay bay. Görüşürüz. Abone olun. Bay bay. Şu tamamlansın. Like at, abone ol. Bay bay.